Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Beder. Bugün dev kutu açılışı ile sizlere konuk oluyorum. İyi seyirler dilerim şimdiden. Kostik içermeyen, biz motorcuların ya da e, arabacıların özellikle beklediği en güzel şeylerden biri kostik. Çünkü boyaya çok ciddi zarar veriyor. Kesinlikle mahvediyor aracınızı. Kostik içer kalitesi nasıldır, ne kadardır bilmiyorum ama alanlar genel itibariyle son derece memnundu bundan. Bunu aldım. Bunu da uygulamak için bu malzemeleri aldım. Şimdi ben bunu da onu paylaşacağım. Demirimiz bu dostlar. Bu nasıl oluyor derseniz şu şekilde ve bunun en güzel özelliklerinden biri ne biliyor musunuz dostlar? Ee, motorumuzda arka tutamaçlarını biliyorsunuz değil mi? O kadar güzel tasarlamışlar ki motora oturmasını bilen insan çok rahat o tutamaçlarla çok güvenli bir şekilde seyahat sağlayabilir. Ee, bunun tasarımı o tutamaçların sökülmesini gerektirmiyor biliyor musunuz? Telefon kamerasıyla e, çok daha güzel içerikler üretebilmenize olanak sağlayan çok özel bir donanım. Aslında bunun şu an şeyinden bahsetmeyeceğim. Özelliklerinden kısaca bahsedip geçeceğim ama daha sonra da bunu e, inşallah ayrıntılı bir şekilde kutu açılımını yapacağım. Şu an bunun kutu açılımını tam olarak yapamıyorum. Kısa bir tanıtım sadece. E, bildiğim kadarıyla bunun bin miliamper pili var. Eski modelinde e, iki bin miliamper ya da iki bin altı yüz miliamper öyle bir şeydi. Fakat motor teknolojisi gelişmiş olmadığından e, çabuk bitiyordu. Sanırım sekiz saat gidiyordu pili. Fakat bunun bin miliamper pili var. E, hatırladığım kadarıyla yedi buçuk saat gidiyor. Aradaki farkı görüyor musunuz? Dehşet bir uçurum var dostlar. Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Beder. Bugün dev kutu açılışı ile sizlere konuk oluyorum. İyi seyirler dilerim şimdiden. Nedir? Kısaca şundan bahsedeceğim. İlk önce e, bir klimamız var. Klimamız on iki bin B T U'luk bir güce sahip. Isıtma soğutma noktasında çok ufak bir farkı var arada. E, klimamız şu an garantili olduğu için montajdan, montajı beklediğimden montajdan sonra açılımını yapacağım, tanıtımını yapacağım. Şu an kutu açılımını onun tam olarak yapamayacağım. Fakat benim motorum için temin ettiğim e, arada hediyeler de var mesela. Mesela motorum için şöyle bir e, kamera montaj aparatım var. Bunu hemen kısaca açayım şöyle. Dostlar, içerisinde iki tane alyan anahtarı geliyor. Biri büyük, biri küçük. E, netledi mi kamera bilmiyorum. Küçüğü buraya, büyükleri de burada kullanıyoruz. Bu açısı şöyle göstereyim. Açısı ayarlanabiliyor. E, ilgili motorda yere taktığınızda buraya da kameranın görünmeyen çubuğu var ya, selfie çubuğu diyelim. Onu montajladığında çok daha sağlam tutabiliyor. Çok uzun ömürlü diyebilirim. E, çok güzel bir e, aparat. Bunu şöyle bırakıyorum. Bunun haricinde yine e, motorumuzun temizliği, bakımı için aldığımız bazı parçalar var. Mesela şöyle bir oto şampuanımız var.
Dostlar şu bu oto şampuanı özellikle aldım. Bu oto şampuanı kendinden cilalı. Aynı zamanda da şöyle bir özelliği var. Hani bazı temizlik malzemelerinde konsantre dedik, dediğimiz tür var ya, ona benzer bir şey. Ortalama bir kovaya bir kapak döküyorsun, karıştırıyorsun ve o arabayı komple temizliyor. Çok kaliteli diyebilirim size. Muazzam kaliteli değil ama en azından kostik içermeyen, biz motorcuların ya da e, arabacıların özellikle beklediği en güzel şeylerden biri kostik. Çünkü boyaya çok ciddi zarar veriyor. Kesinlikle mahvediyor aracınızı. Kostik içermiyor. Ben de bunu motorda nasıl kullanacağım? Kısaca ondan bahsedeyim. Motoru yıkarken taşıma suyla yıkayacağım. Parkta ayrıntılı temizlik yapacağım. Dolayısıyla çok az su kullanacağım için bu kapağın ortalama üçte birini kullanacağım. Allah'ın izniyle yeterli olacak. Bu şampuanımızı da böyle koyalım. Bu yine motorumuz için aldığım sünger. Bunu çok kullanmayacağım ama dursun kenarda. Bu, bu neydi? Buna bakalım. Dostlar bunu niye aldım? Ee, hani bazı dostlarımızın ya işte Sarıgüç şöyle temizlik yapıyor, Sarıgüç böyle temizlik yapıyor. Fakat Sarıgüç çok güzel temizlik yapıyor ama biraz fazla beklettiğinde, yıkamadan sonra çok güzel durulamazsan, duruladıktan sonra da çok güzel kurulamazsan çok ciddi boyada, gerek plastikte gerek metal aksamdaki boyalarda çok ciddi sıkıntılara sebep oluyor. Ben kesinlikle Sarıgücü önermiyorum. Kullanmayın. Mazot kullanın ya. Mazot daha iyi temizler. Onu kullanın daha iyi derim yani size. Şimdi bunlar pasta cila atmada kullanılan malzemelerdir bunlar. Motoruma, motoruma pasta cila aldım dostlar. Çünkü boyası mahvoldu. Sarıgüç boyayı mahvetti. Ben de o yüzden motoruma güzelce bir pasta cila aldım. Kalitesi nasıldır, ne kadardır bilmiyorum ama alanlar genel itibariyle son derece memnundu bundan. Bunu aldım. Bunu da uygulamak için bu malzemeleri aldım. Bunu neyle kullanacağım? Bunu matkapta kullanacağım. Eyvah, halka gitti. Gel buraya. Bunu şu şekilde buraya montajladıktan sonra bunu da şarjlı matkapta kullanabilirsiniz dostlar. Bunu Allah'ın izniyle ilk fırsatta yarın yapabilir miyim bilmiyorum ama yarın izin günüm. Yarın motorumu temizleyebilirsem pasta cila atmayı düşünüyorum. Bu onunla ilgili. Hızlı geçiyorum çünkü e, ormana gideceğim. Beni bekliyorlar. E, ve Amsterdam'dan bir dost böyle bir hediye gönderdi. Müthiş bir hediye. E, bunu nasıl açabiliriz? Buradan kaldırabiliyor muyuz direkt? Oo, nasıl yapıştırmışlar bunu? Tamam. Bıçağa gerek kalmadı. Dostlar, hediyemiz müthiş bir şey. Şöyle söyleyeyim. Hediyemiz bu D J I'nin e, mo-, e, telefonlar için bir gimbal'ı. Gimbal ya da gimbal artık nasıl okunuyorsa. E, motorları bildiğim kadarıyla bunda şurada motor var mı bilmiyorum. Hatta üç tane motor var diye biliyorum. Burada, burada ve arkasındaki telefon tutacağın orada. Ee, özel bir motor, stabilizeyi sağlayan bir motor. Ee, bir sistem, çok güzel bir sistem var. Telefon kamerasıyla Ee, çok daha güzel içerikler üretebilmenize olanak sağlayan çok özel bir donanım. Aslında bunun şu an şeyinden bahsetmeyeceğim. Özelliklerinden kısaca bahsedip geçeceğim ama daha sonra da bunu e, inşallah ayrıntılı bir şekilde kutu açılımını yapacağım. Şu an bunun kutu açılımını tam olarak yapamıyorum. Kısa bir tanıtım sadece. E, bildiğim kadarıyla bunun bin miliamper pili var. Eski modelinde e, iki bin miliamper ya da iki bin altı yüz miliamper öyle bir şeydi. Fakat motor teknolojisi gelişmiş olmadığından e, çabuk bitiyordu. Sanırım sekiz saat gidiyordu pili. Fakat bunun bin miliamper pili var. E, hatırladığım kadarıyla yedi buçuk saat gidiyor. Aradaki farkı görüyor musunuz? Dehşet bir uçurum var dostlar. E, yani e, çok farklı içerik, çok güzel içerik üretmenize vesile olacak güzel bir e, aparat bu. Hem yan hem dik videolar çekebilmenize olanak tanıyor. E, bunun e, doğru bak bin miliamper bataryası var. Volt olarak da yedi nokta yetmiş dört volt. Şarj ederken de beş volt iki amperle şarj etmemizi burada yazmışlar. Ee, bu, bunu gönderen dostuma ta Amsterdam, ne, ne <laughs> dili bile dönmüyor. Amsterdam, Hollanda mı, neresi burası? Tam bilmiyorum. Bakmak lazım. Ee, teşekkür ediyorum buradan kendisine. Güzel içerikler üreteceğim ve e, içerikler üretirken de yine teşekkür etmeyi unutmayacağım kendisine. Buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim yine motorumuz için çok güzel bir e, şey. Esasen ben biraz gezmeyi seviyorum. Dağa, bayıra, ormana gitmeyi seviyorum dostlar. Giderken de haliyle e, bazen takım taklavat, alet, edevat götürmem gerekiyor. Götüremiyorum. Ne bileyim eşyan oluyor. Biraz uzun yola gittiğinde götüreceğin şey çok oluyor. İşte temizlik malzemelerinden tutun da zincir yağlama, zincir temizliği vesaire bayağı uğraştırıyor sizi. Sırt çantası belinizi ağrıtıyor. O yüzden güzel bir çanta demiri, fakat piyasaya yeni giren bir çanta demiri ve fiyatı da e, uygun denebilir diğerlerine göre. Hem görünüş olarak berbat bir şey değil, hem de gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. E, ben kendisine e, Facebook'tan ulaştım. E, ertesi gün kargoya verdi, sağ olsun, rica ettim erken gönderebilir misin diye. Erkenden gönderdi ve görüntüsü de berbat değil arkadaşlar. Bunu özellikle montajını yapıp size de göstereceğim. E, şu gönderdiği e, vida somun vesairelere bakar mısınız? Rengi keşke mavi olsaydı ama bu da bordo sanırım. E, hatta oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada da bir gülücük <laughs> işaretleri var. Şöyle görünmüştür herhalde. Bunu şimdilik şöyle bırakıyorum. Bu montaj demirlerinden bir tanesi. Bu altı boş zaten. Sen şöyle git. Montaj demirini de böyle bırakıyorum. Ayaküstü hemen size şu demiri açıp göstermek istiyorum dostlar. Çok acele ediyorum. Lütfen kusura bakmayın çünkü çok geciktim. Benim şu an orada olmam gerekiyordu. Olamadım.
Bu demirin e, çok estetik olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü gerçekten çok güzel. Diğer motosiklet çanta demirleri gibi sağından solundan böyle yetmiş santim seksen santim e, demir e, gözün şeyini bozmuyor açıkçası. E, kendisinin ben bunu da onu paylaşacağım. Demirimiz bu dostlar. Bu nasıl oluyor derseniz şu şekilde ve bunun en güzel özelliklerinden biri ne biliyor musunuz dostlar? E, motorumuzda arka tutamaçlarını biliyorsunuz değil mi? O kadar güzel tasarlamışlar ki motora oturmasını bilen insan çok rahat o tutamaçlarla çok güvenli bir şekilde seyahat sağlayabilir. E, bunun tasarımı o tutamaçların sökülmesini gerektirmiyor biliyor musunuz? O yüzden on numara bir şey. Lazer kesimdir kendisi. E, bunu ilgili yerdeki vidaları söküyoruz. Buraya, bunu oraya oturtuyoruz. Oturttuktan sonra da haliyle bu vida demirleri buralardan da e, vida delikleri buralardan da vidamızı geçiriyoruz ve buradan artık açısını siz o e, çantanın plastik kısmı var ya, oturtulan tablası diyeyim. O tabladaki deliklerden bir iki santim ileri bir iki santim geriye alırsınız. Ama geriye almanızı tavsiye etmem size. Çünkü demir zaten ağır. Bakayım üç buçuk dört kilo var. E, rahat üç buçuk dört kilo var ve kalınlığı da sanırım beş milimetre değil. Yok. dört beş milimetre arasında bir şey ve çok kalın gerçekten. E, ve bunun da şöyle de bir dayama <clears throat> destek demiri var dostlar. Bunu da açayım hadi. E, şöyle çok vaktim yok. Acele etmek istiyorum. Sağa sola zarar vermeden. Mübarek nasıl sarmış böyle ya. Açmasınlar der gibi bu kadar sarmaya ne gerek vardı? Helal olsun, adam on numara sarmış. Çizilmesin diye de görüyor musunuz? Bak birini sarmış. Ondan sonra sardığı şeyin üzerine de balonlu poşete bunu koymuş. Helal olsun, gerçekten güzel düşünmüş. Ee, dostlar demirimiz bu. Montajını sağladığımızda şu şekilde. Buradaki orada ne kadar görülüyor bilmiyorum. Bu şekilde gelecek demir. Şu da aşağı yukarı alt kısımları böyle gelecek. Yanlış bilmiyorsam şu şekilde de montajı yapılabiliyor. Her türlü ne, nasıl montajını yaparsan yap, her türlü güzel dostlar. Böyle de göze güzel görünüyor. Böyle de güzel görünüyor. Fakat ben şu şekilde yapacağım. Neden? Çünkü bu şekilde yaptığımda yükü daha sağlam tutabileceğini düşünüyorum. E, fiziksel olarak, açısal olarak e, tasarımı görüyorsunuz. Bu şekilde olduğunda bu aşağı dik iniyor ya. Dolayısıyla dik inip alta veriyor yükü. Daha sağlam tutar. Ha, bu şekilde olmaz mı? Olur ama muhakkak ikisinin taşıyacağı yük farklıdır. Bu şekilde sallıyorum otuz kilo taşırsa hiç sıkıntı olmadan bu şekilde eminim ki kırk kilo rahat taşıyacaktır. Veyahut da kırk ise elli. Emin olun yani tasarım o kadar güzel. Gelelim e, bu kutumuza. Dostlar bu kutumuzda yine özel ve güzel bir kutu. Şimdi ne olduğuna birlikte bakalım.
Dostlar, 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 on numara bir malzeme. Çantası da varmış. Oh maşallah. Yine bunun müsait bir ara ayrıntılı e, anlatımını yapacağım. Nedir ne değildir. Güvenlik sistemi nasıl, neyle çalışıyor, nasıl çalışıyor. Onunla ilgili kısa bir video e, yapacağım. Şu an evi dağıttım. Çok fena dağıttım ama yapacak da bir şey yok. Bu şekilde mi açılıyor? Oo, kilidi kaydırmalı. Çok güzel. Dostlar, ben ters açmışım. Sıkıntı değil. Hoppa. Ocağımızı görüyor musunuz? Portatif. Şuradan hattıyı da açalım. Portatif ocak e, gayet kaliteli. Alanlar genellikle memnun. Ben memnun olmayan bir kişi görmedim. Ve e, ocağın burası farklı bir teknolojiye sahip. Kendinden çakmaklı. Ve tüp olarak da şöyle bir iki yüz otuz gram mı iki yüz kırk gram mı ne gaz, gaz ile çalışıyor. Kaç gram buna bakmak lazım. Ee, Ben beş tane aldım. Bir tanesi ortalama e, senin yakımına göre bir buçuk saat ile iki saat arasında gidiyor bu gazlar dostlar. Çünkü ben çok sık ormana gideceğim için muhtemelen her gidişimde bir, bir buçuk tanesini kullanacağım. Ve e, ocağımızın en güzel yanlarından bir tanesi çok hafif dostlar. Bir buçuk kilo. Yani bu çıkabiliyor. Yani çıkabiliyor ama e, malzemesi kenarları yaparken ekstra sağlamlık vermesi adına esneklik olmasın diye kenarlarından iki buçuk milimetreyi de içeriye katlayıp preslemişler ki esneklik olmasın. O noktada çok güzel olmuş. Şunlar alüminyum zaten dostlar. Buraya yine alüminyum perçin yapmışlar. Ve ocağımız emniyet sistemiyle kendinden çakmaklı bir şekilde geliyor. Ee, açabilmek için şu var. Emniyet mandallı. Ee, kapalı şu an. Şunu çeviriyorsun. Çevirdikten sonra açamıyorsun. Niye açamıyorum? Emniyet sistemini görüyor musunuz dostlar? Ee, müsait bir ara yine bu emniyetin nasıl çalıştığını size anlatacağım. Ee, gazı takarken şu an gaz takıl, gazı açmayacağım ama e, nasıl takıldığını e, özellikle anlatmak istiyorum. Buraya takarken nasıl takılacak, açarken nasıl açılacak. Bunun inşallah şeyini yapacağım. Çakmağı nereden yanıyor? Aa, monitörü buraya koymuşlar. Buradan oraya iletiyor. Vay be. Kaç? on, yirmi, otuz, kırk santimlik bir kabloyla buradan manyetör mü deniyor ona? Çakmağın şeyini iletiyorlar bak. Bu şekilde yakıyor. Ama Aa, vay be. Demek ki çok farklı bir teknoloji kalite var burada. Yaklaşık kırk santimden dostlar görüyor musunuz? En az kırk santimlik bir kabloyla bu basmalı çakmaklar var ya, onun ateşini buraya getirebiliyor. Ben buradan ateşi görebiliyorum. Çok güzel. Neyse dostlar, bunun nasıl açıldığını gördük. Gazı aktif yaparken kilitlememiz gerekiyor. Nasıl kilitleyeceğiz? Gaz kartuşunu buraya taktığımızda bu emniyet, aynı zamanda emniyet mandalı da diyebiliriz. Açma kapamaya da yarıyor bu. Bu şekilde e, serbest var, bir de alt kilitli var. Bu şekilde durduğunda zaten koymak için bu şekilde. Gazı koyduktan sonra aktifleştirmek için mandala basıyorsunuz ve gaz devreye giriyor. Girdikten sonra da buradan bu şekilde açıyorsunuz ve buradan kısık açık e, alevi ayarlıyorsunuz. Bu aynı zamanda üstündeki malzemeden dolayı küçük bir ısıtıcı olarak da kullanılabiliyor dostlar. Yani önümüzdeki süreçte bunu çok güzel kullanacağım inşallah. Anlat anlat bitmeyecek muhtemelen. Bu ocağımızı şöyle şimdilik koyalım. Böyle miydi? Şöyle. Şimdi bunu çizmeden kenara koyalım. on iki bin B T U'luk bir güce sahip. Dolayısıyla metrekare hesabının nasıl yapıldığına internetten bakabilirsiniz. Normalde ortalama yirmi iki metrekarelik bir odaya dokuz bin B T U'luk bir klima yeter. Bu klima çok kaliteli bir klima olduğundan bunun ben on iki binlik aldığımdan ne yapar? Dolayısıyla ben de e, yüksek katta kaldığım için sıcağa doğrudan maruz kalıyorum. Çok sıcak oluyor. Dolayısıyla on iki binlik benim için tam bir biçilmez kaftan olacak. Dolayısıyla e, sessiz de çalışıyor ürün. Çok işimi görecek diye düşünüyorum inşallah. Açıkçası e, <laughs> ben, ben bu klimayı e, özellikle eşim için aldım. Ben zaten altı yıldır bu sıcağı çekiyorum. Sıkıntı değil. Yine çekerim taşınana kadar. Fakat benim çektiğim sıkıntıyı eşim neden çeksin? Dostlar e, gelelim şimdi e, şuna. Bu malzememizde görüyorsunuz e, katlanabilir kamp sehpası diye geçiyor ama bu masa. E, dolayısıyla artık ormanlar benden sorulacak. Hediyeleri de sayarsak hepsi birlikte. Sağ olsun, tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Masamız bu. Çok hafif. Kaç kilo bu ya? Üstünde kilosu yazıyor mu? iki kilo ancak herhalde. Üstünde kilosu yazmıyor ama iki kilo var yok. Açacağım seni ya, merak ettim ne kadar bir şeysin. Yani bu masanın da şöyle bir özelliği var dostlar. Kiloya kadar taşıyabiliyor. Fena değil. Malzeme bu şekilde dostlar. Zaten kim kırk kilo koyar ki üstüne? Maksimum koyacağın sekiz on kilodur zaten dostlar. Bunun kurulumunu şu an yapmıyorum çünkü ekstra bir vakit alacak bunun kurulumu. Ha, çok vakit almayacak, benim vaktim dar. O yüzden dostlar bu da bizim masamızdı. Şu şekilde açılıyor. Şöyle ufaktan zorlamak istemiyorum. O...
Şu şekilde, şu şekilde, hadi gel gel gel. O gel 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 gel. Hop. Hatta ben şuralardan şöyle kaydırmalı çapraz yaptığımda direkt rahatlıkla açılacaktır. Masamız bu şekilde açılıyor. Ben tamamen açmayacağım. Ee, şu çubuklarımla da e, sabitleme adına e, birini buradan birini de öbür taraftan yaptığınızda masanız sabitleniyor dostlar. Şu şekilde. Bunu bu şekilde buraya takacağız. Dolayısıyla sabitlenmiş olacak. Ee, neyse ya, ben şimdi niye bununla uğraşıyorum ki? Vaktim yok benim zaten. Bunu ortaya koyayım. Şuna sobayı koyayım ve hemen bismillah deyip yola çıkayım. Şu şekilde ben bunu ters açmıştım zaten. O yüzden de biraz yerini yönünü şaşırdım. Hop, şimdi oldu. Vay be, tek tek sarmış adam, helal olsun yani. Tek tek uğraşmış. Vallahi helal olsun ya. Adam on numara esnafmış ya. Helal olsun adama ya. Dostlar görüyor musunuz? Adam gazları, gaz kartuşlarını tek tek sarmış ya. yüzde yetmiş bütan, yüzde otuz propan dostlar gaz. Dolayısıyla e, çakmak gazıyla karıştırmayın. Çakmak gazı farklı, bu farklı. Çakmak gazıyla bunları uyarlayan da var ama hiç gerek yok öyle bir şeye. Yani çünkü çakmak gazının tenekesi bir tık daha ince. Evet dostlar, gazlarımızı da aldık. Şu iki gazı götüreceğim.
Değerli dostlar, içeriklerin devamı için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kazasız sürüşler diliyorum.